O müdüş ne yapıyorsun be? O müdüş inşaatçılığa mı başladım be? <laughs> Sus lan. Ben senin asker arkadaşın mıyım? Yani öyle sayılırsınız hocam. Sus şunu okut. Anam bekliyor evde. üç yüz lira. Yuh o fiyat ne müdür? Bu ülkede donunu bile kontrol etmen lazım. Her şey çok pahalandı. O yüzden donunu bile çalarlar yani, kontrol et yatmadan önce. İyi, al şu parayı. Bay bay.
Çabuk kasayı boşalt.
Oğlum hayırdır lan sen? Bunun tadına bak. Neyse oğlum. Adamı uçurdu. Benim hemen üstümü değiştirmem lazım. Kılık değiştirmem lazım hemen.
Ah, senin ben.